Kurtuluş Savaşı'nın cephelerinde görev alan fedakar kadın kahramanları kimdir diyorsanız gelin hep beraber öğrenelim. Halide Edip bin dokuz yüz on dokuz yılında İstanbul halkının ülkenin işgaline karşı harekete geçirmek için yaptığı konuşmalar ile zihinlerde yer etmiş usta bir hatiptir. Kurtuluş Savaşı'nda cephede Mustafa Kemal'in yanında görev yapmış, sivil olmasına rağmen rütbe alarak bir savaş kahramanı sayılmıştır. Savaş yıllarında Anadolu Ajansı'nın kurulmasında rol alarak gazetecilik de yapmıştır. Kurtuluş Savaşı'nda milli mücadeleye katılabilmek için erkek kılığına giren Halime Çavuş, Kastamonu'da doğan, anne babasının kızım gitme şeklinde yalvarışlarını dinlemeden mücadeleye katılan Halime Çavuş uzun yıllar Halim Çavuş zannedildi. Savaşa giderken erkek kılığına girip tıraş oldu, saçını kısalttı ve kimseye kadın olduğunu söylemeden Türk askerinin arasına karıştı. Mühimmat taşımada birçok görev yaptı. Düşmanın açtığı ateş sonucu bir ayağı sakat kaldı. Bir keresinde İnebolu'dan cepheye cephane taşırken Mustafa Kemal Paşa'ya rastladı. Ancak rastladığı kişinin o olduğunu bilmiyordu. Mustafa Kemal Paşa, sen üşüyor musun böyle diye sordu. Bey, yüz bin kişi kurtulacak, ben öleceğim de ne olacak dedi. Çete Emir Ayşe. Yunan askeri Aydın'a doğru geldiğinde iki arkadaşıyla birlikte Menderes'in diğer tarafına geçmeye çalışan Emir Ayşe, arkadaşlarının kayıktan düşüp boğulması sonucunda geri dönmüş ve Çanakkale'de ölen kocasından kalan tek hatıra elmas küpelerini bozdurup kendine bir tüfek almış, dağa çıkarak Yörük Ali Efe'ye katılmıştır. Aydın'ın kurtuluşu olan yedi Eylül tarihine kadar Yunanlarla savaşmıştı. Savaş sonrası Atatürk İstasyon Meydanı'nda Çete Emir Ayşe'de aralarında bulunduğu kahramanlara İstiklal Madalyası takmıştı. Savaştım Yunan'a karşı, elimde kalan en değerli şey Atatürk'ün göğsüme taktığı İstiklal Madalyası'dır demişti. Gördesli Makbule. Makbule Hanım daha bir yıllık evliyken eşinin yanında milli mücadeleye katılmıştır. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Yunan ordusunun İzmir'i işgaliyle Batı Anadolu'ya işgale başlaması sonucu yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi bir'de kocası Halil Efe ile Türk çetelerine katıldı. Yunan kuvvetleriyle çıkan çatışmalarda bulundu. Yunanlılar Sakarya Muharebesi'ni kaybederek Afyon mevzilerine çekildiklerinde bir taraftan da Halil Efe'nin Gördes, Sındırgı, Akhisar bölgesinde faaliyet gösteren çetesinin saldırıları ile karşılaşıyorlardı. Kocayayla baskınından geri çekilen silah arkadaşlarına cesaret vermek için hızla öne atılınca başından vurularak şehit olmuştur. Erzurumlu Kara Fatma bin sekiz yüz seksen sekizde Erzurum'da doğdu. Subay dervişlerden Ahmet Bey ile evlendiğinde Balkan Savaşı'na katıldı. Askerlik hayatını eşiyle birlikte paylaştı. Dünya Savaşı'nda Kafkas cephesinde kendi ailesinden dokuz on kadınla birlikte savaştı. Eşi Binbaşı Ahmet Bey'in Sarıkamış'ta şehit olduğu haberini aldıktan sonra memleketi Erzurum'a döndü.
bin dokuz yüz on dokuzdaki kongre günlerinde Mustafa Kemal ile bizzat görüşebilmek için Sivas'a gitti. Milis müfreze komutanı olarak Batı cephesinde görevlendirildi. Aldığı talimatla İstanbul'a gitti. Silah ve adam kaçırma faaliyetlerinde bulundu. İzmir'in Yunan işgaline uğraması üzerine İzmir'e geçerek kurtuluşu için savaştı. Bir keresinde onbaşı olduğunda neredeyse sadece kadınlardan oluşan birliğiyle düşmanın cephe gerisine bir saldırı düzenledi ve aralarında bir Yunan subayı toplam yirmi beş esir askerle geri döndü. Nezahat Onbaşı, Albay Hafız Halit Bey komutasındaki yetmişinci alayla birlikte milli mücadele saflarına katılmış ancak eşi Hadiye Hanım daha yirmi dört yaşındayken vereme kurban gittiğinden ve o yıllarda İstanbul işgal altında bulunduğundan küçük kızını da yanında götürmek zorunda kalmıştır. Böylece kader küçük Nezahat'i daha dokuz yaşındayken cepheyle tanıştırmış, on iki yaşına kadar üç sene müddetle cephelerde bilfiil babasının yanında savaşmıştır. Nezahat Onbaşı babasıyla birlikte Geyve Savaşı, Konya İsyanı, birinci ve ikinci İnönü Muharebelerinde yer almış ve gösterdiği kahramanlıklarla yetmişinci alayın simgesi olmuş, Alay Kızlı Alay diye anılmış, hatta Mustafa Kemal ve İsmet İnönü'nün dikkatini çekmiştir. Şerife Bacı, Kurtuluş Savaşı'nda yaşlı kadın ve erkekler ile birlikte İnebolu'da bulunan cephanelerin Ankara'ya götürülmesinde çocuğu ve kanısıyla yer alırken kış şartları nedeniyle Aralık bin dokuz yüz yirmi birde donarak öldü. Anlatılan odur ki cephane ıslanmasın diye battaniyesini cephaneye sarmış, bebeğine de sarılıp onun donmaması için uğraş vermiştir. Ve daha yüzlercesi kolay kazanılmadı bu vatan, ruhları şad olsun.